Sabır o kadar zor bir şey ki Efendimiz Aleyhisselam bile onu anlatırken <clears throat> onun can yaktığını anlatıyor. Sabretmek can acıtır. O yüzden karşılığı ölçüsüz mükafattır. Sabredin ve sabırda yarışın. Peki biz şimdi nelerde yarışıyoruz? Para biriktirmekte, şan şöhrette, ünvanda, öyle değil mi? Zenginlikte, hangimizin daha çok evi var, hangimizin arabası daha son model, aşağı doğru inelim gelir, gelirlerimizi, hangimizin telefonu daha güzel. Hep yarışımız bu. Ama Allah burada yarışmayın diyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, dünya işlerinde kendinizden aşağıdakilere, ahiret işlerinde de kendinizden yukarıdakilere bakın. Yani elindeki nimetin kıymetini bilebilmek için elinde o nimetin olmadığı kimseleri izle. Ki şükrün çoğalsın.